Selam arkadaşlar, benim adım Ahmet Samet Özbek. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama bugün arkadaşlar bu arada skinimi sonunda yaptım. Hemen göstereyim. Maskeli skin. Bu skinin maskesinin kalkmasını istiyorsanız altındaki kafasının normal kafasını 50 abonede göstereceğim ve azıcık görmüştürsünüz. Bugün sizlerle birlikte bu şeyleri inceleyeceğiz. Hemen alın gelin bakalım. Alamıyorum. Bunları biliyorum, denemiştim. Sandıklarda çıkabiliyorlar. Burada bir tane olması lazım. Şimdi ilk olarak hangisinden başlayalım? Bence bundan başlayalım. Hopa, bakayım. Hop, zıplama desteği veriyor. Tabii bu uçan değil. Arkadaşlar hemen geliyorum. Bir şey diyeceğim. Yaptım hemen arkadaşlar. Bakın bu ağ atamıyor. Normalde bu ağ normal filmde ağ atamıyor bu. Atıyordu da uçamıyordu. Öyle kötüydü. Biraz olsa kötüydü birazcık. Hadi gelin ikinciye basalım. Hop, bir de üstüne giyince kayboluyor ama giyebilirsiniz, bir şey olmaz. Bu bayağı iyi aga. Aga bir tane de gece görüşü eklendi. Durun bakayım. Bu ağ atabiliyordu işte. Hoppa. Hoppa, çok iyiydi be. Hop. Iy, oğlum çok iyi. Tamam, çok iyi, çok iyi. Uy. Move fast. Oo. Kaç vurduğuna da bakmış olduk. 4'ten fazla vurduğuna eminim. Havadan vurdum bile o kadar fazla vuramam çünkü. Baya güzel zıplıyor. Tamam. Bu zıplama değil, uçmak için çıktım ama baya güzel zıplıyor gördüğünüz gibi. Şimdi mavi. Ha, bir şey göstermeyi unuttum. Daha iki şeyi. Bir mavinin şu arkadaşlar, bu demir zırh yerine geçiyor maalesef. Mavinin bu arada üzerine giysi giyebiliyorsunuz. Kafalık dışında giysi giydirebilirsiniz. Hop bakın, gördünüz mü? Asıl kral şimdi oldum. Bakın şimdi. Aa, bakın köylerin 8 canı var. Biz kaç vururuz? 1. Bir de ölmediğine göre 2 3. Biz 3 veriyoruz. 3, 6, 9. 9 canavar herhalde karıştırdım. Yeniye geçelim. Hoppa. Aa doğru. Bu direkt bir sonrakine geçtik. Sonuncuya geçtik. Son göstereceğime geçtik. Aga bu çok iyi. Görünüşü çok iyi aga. Gördüğünüz gibi. Bunun cambarı iki cambarı vardı. Yani iki sıra cambarı vardı. İki sıra üst üste cambarı var bunun. Bayağı iyi. Göstermeme gerek yok herhalde. Bu elitra bu arada. Oba, bakın şimdi göstereyim size. Böyle diye gezebilirsiniz böyle. Gördünüz. Dun dun dun. Tavuğa tek atarım. Tamam. Bunları zaten tek atabiliyorum. Zıplayabiliyorum. Peki bu ne diyenleri aklınızda biliyorum yani. Bu ne diyorsunuz şu an? Hemen göstereyim. Bunu koymuyorsunuz. Aa, yanlışlıkla gösterdim. Bakın şimdi. Şöyle mesela bunu da hasar da verebiliriz. Haps de edebiliriz. Bakın gördünüz mü? Hop. Hadi onu bununla öldürmek istedim. O kadar kolay değil ama kaç vuruyor? Yarım filan vuruyor herhalde. Çünkü o kadar kolay öldüremiyor. Bu kaç vuruyor? Hadi dur. Bununla yapmaya çalışırsam onu uçursaydım çok iyi olurdu. Yok, hasar vermiyorlar. Bunu durdurmak için yapmışlar ama tam iyi tutturmanız lazım. Gördüğünüz gibi hasar vermiyorlar. Ya da çok az veriyorlar. Ve yeni kahramanımız Spider-Man 2. Değil lan. Bunu hemen Spider-Man 2'yi alayım. Arada karışmış o. Hani Spider-Man'in bir sonraki iyi olan ikinci. Aa, bu Spider-Man 2 yani. ikinci yaptığı Spider-Man. Sipariş gelen bu ya. Ne yaptığı değil, sipariş gelen doğru. Bu kaç vuruyor aga? Bir iğne atabilir mi? Yok, atamıyor. 2 atıyor ama güçlü. Yine güçlü. Bir de bunu buna takarsak nasıl durur? Durmuyor. Şunu bir takalım. Sonra takalım sonra bir alıp Watch your diye bir şarkı koy aga buraya. Ama benim sesim çıkmasın. Boom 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 you, I love you. Uy ne uçuyorum be. Ama bununla güzel uçuluyor ha. Baksana. Bop bop boli bop bop boli bop. Salak salak şarkı uydurma. Şimdi arkadaşlar hemen size skinimi daha detaylı gösterebilir miyim? Minecraft'tan belki daha detaylı göstereyim size. Tabii içini göremezsiniz. İçine asla asla 50 abone atana kadar siz 50 abone atana kadar göremeyeceksiniz. Maskemin. Hadi be, ne uğraştırdın. Hadi lan. Gidim ama al. Tamam, ne uğraştırdı. Şimdi önden diyelim. Oy ama çok iyi duruyor ya bu Spider-Man üzerine. Skinimi bu mu yapsaydım lan? Olurdu, çok iyi olurdu. Bakayım. Hemen skinimi çıkartalım. Ay, bu Spider-Man'i çıkartalım ve skinimi göstereyim. Bir akşam akşam göstermek biraz kötü. Aga bunun altında bir maske ve beni sizi bekliyor. Altında bir maske var. Dur lan, gösterebilir miyim acaba? Dur. Dur lan. Bir göstersem ama çok anlık bir tane. Dur bakayım, göstermeyi çok anlık bir şekilde göstereceğim size. Gösterebileceğim mi onu da bilmiyorum. Göstermeye çalışacağım.
Yok, görünmüyor. Gözükmüyor. Peki benim skinim kahramana benziyor ya. Şunu takarsak nasıl? Abi. Abi bununla çok uyumlu olmadı mı? Hani skinimde sarı yerler var ya. Ay aşık. Bunu göremiyorsunuz. Gördüğünüz gibi bunları göremiyorsunuz. Ama bu tutuyor. Oğlum çok iyi durdu lan. Skinimin içini görmek istiyorsanız like atıp abone olun ve ben de size skinimin altını yani maskesinin altını göstereyim. Respect Game hesabına abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. O ne bakıyor bana? Bak o baktı bana biraz önce değil midir? Onu öldüreceğim bir. Bye bye. Bir şunu öldürmeden bay bay demeyelim. Şu orospu çocuk. Amına koy. Kodumun malı. Kodumun malı. Öldü. Bay bay. Like atıp abone olmayı da asla unutmayın. Yoksa küserim ha. Video gelmez. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.